Klasik Türk müziği sanatçısı, icracı ve bestekar Profesör Doktor Alaeddin Yavaşca, doksan beş yaşında hayatını kaybetti. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Devlet sanatçısı Profesör Doktor Alaeddin Yavaşca, doksan beş yaşında hayatını kaybetti. T R T Müzik Koordinatörü Kenan Bölükbaş, usta sanatçının vefatını sosyal medya hesabından, sanatkar, icracı, bestekar Profesör Doktor Alaeddin Yavaşca, bugün hayata gözlerini yumdu. Allah rahmet eylesin, ifadeleriyle duyurdu. Cumhurbaşkanlığı Klasik Türk Müziği ses sanatçısı İbrahim Suat Erbay da, Türk müziğinin bir devri daha bitti. Türk musikisinin önde gelen Femi Muhsinlerinden Profesör Doktor Alaeddin Yavaşca hocamızın irtihal haberini aldım. Sevenlerine başsağlığı diliyorum, dedi. Ankara Devlet Türk Müziği Korosu da Twitter hesabından, Türk müziğinin en önemli besteci, ses sanatçısı, duayen hocası Profesör Doktor Alaeddin Yavaşca hocamız Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur, açıklamasını yaptı. Tam adı Mehmet Alaeddin olan sanatçı, bestekar ve tıp doktoru Yavaşca, bir Mart bin dokuz yüz yirmi altıda Kilis'te dünyaya geldi. Artık bu solan bahçede bülbüllere yer yok, bir yer ki, sevenler, sevilenlerden haber yok, bezminde kadeh kırdığımız sevgililer yok, bir yer ki, sevenler, sevilenlerden haber yok sözlerinin bestecisi usta sanatçı, doksan beş yıllık ömrüne altı yüz elli iki beste ile iki yüz elli altı ödül sığdırdı. Aynı zamanda hekim de olan Yavaşca, eserlerinin seksen ikisini görev yaptığı hastanelerde besteledi.